Antalya Valisi Hulusi Şahin, Antalya'nın simge yapılarından Tarihi Hadrian Kapısı'nda gerçekleştirilen temizlik, bakım ve önleme çalışmalarını yerinde inceledi. İncelemenin ardından basın mensuplarına açıklamalarda bulunan Vali Şahin, Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından şehir merkezinde bulunan iki bin yılı aşkın süredir yaşayan tüm uygarlıkların ortak eseri olan kale içinin uluslararası görünürlüğünün artırılması amacıyla UNESCO Dünya Kültür Mirası Geçici Listesi'ne aday olması için çalışmalara başlandığını belirtti.
Burası Antalya'nın en ikonik noktalarından biri. Antalya'nın sembollerinden bir tanesi. Üç kapılar diye bahsettiğimiz Hadrianus Kapısı. Burada bin dokuz yüz elli dokuzdan bu yana hiçbir müdahale olmamış. Dolayısıyla aradan geçen yıllarda ciddi bir kirlenme ve e, lekelenme ve bitkilenme var. Dolayısıyla biz valilik olarak, valilik İKOP olarak e, bu ikonik kapımızı e, koruyacak bir çalışmanın içerisine girdik. Önce projelerini hazırladık. Ardından e, kurula sunuldu. Kurulda e, onaylayarak harekete geçtik. Üç parça halinde çalışacağız. Şimdi birinci parçayı yapıyor arkadaşlar. E, burada asıl yaptığımız iş temizlik çalışmaları. Ama çok hassas bir iş tabii bu. Tam, takdir ederseniz iki bin yaşında bir kapıdan bahsediyoruz. E, kumlama diye bir teknik gösterdiler biraz önce. E, zor kirleri bununla çıkarıyorlar. Ayrıca daha e, kolay olanları da basınçlı su yöntemiyle, buhar yöntemiyle çıkarıyorlar. E, ayrıca bitkilenmeyle ilgili de, yani bitkilerin kökünü e, kurutacak bir takım solüsyonlar da kullanıyorlar. Ardından arkadaşlarımız bu çalışmaların bitiminde e, koruyucu tabakalar da oluşturacaklar. Yeniden kararmanın ve bitkilenmenin e, önüne geçmek için. E, yine bu çalışmalar içerisinde bazı kılcal e, çatlakları da onarmaya çalışıyorlar. Böylece ömrünü uzatmaya çalışıyoruz e, bu tarihi eserimizin. Çok önemli bir tarihi eser. O yüzden kale içinin tamamının aslında simgesi. Kale içi her zaman söylediğimiz gibi Antalya'nın ve Türkiye'nin en değerli e, tarihi ve turistik destinasyonlarından bir tanesi. Antalya için e, ve Türkiye için bu değerli e, değerimizi e, daha iyi korumak ve daha iyi sunmak için çaba gösteriyoruz. Hadrianus Kapısı bunların bir parçası oldu.
Şu anda Kültür ve Turizm Bakanlığımızın bir çalışması da var. Onu da bu vesileyle sizinle paylaşalım. Kale içini UNESCO Dünya Kültür Mirası geçici listesine teklif ettik. İnşallah bu başarılabilirse bir süre içerisinde gerçekten önemli bir mesafe kat etmiş olacağız.
Basın mensuplarının sorusu üzerine Antalya Havalimanı'nda yaşanan uçuşlarda rötar sorunu hakkında konuşan Vali Şahin, konunun sadece sendikal bir mesele olmadığını, rötar sorununun altında birçok neden bulunduğunu açıkladı.
Bu Antalya Havalimanı'na özel bir durum değil. Bu genel bir e, konu e, ve sadece Türkiye'nin mevzusu da değil. Bu Avrupa'da yaşanan e, bir takım e, havaalanı problemleri bir domino etkisiyle e, Türkiye'ye doğru sirayet ediyor. Sadece bunu bir sendikal probleme de bağlayamayız. Bunlar etkenler elbette ama başka etkenler de var. Bunların sonucunda şirket sorunları da var. Bunların sonucunda gerçekten canımızı sıkan, turizme de olumsuz etki eden e, rötarlar yaşanıyor. Ama on beş gün öncesi, bir ay öncesine göre daha az olduğunu hepiniz görüyorsunuz. Bizler bize düşen, özellikle havalimanında e, daha iyi hizmet noktasında ne gerekiyorsa bunu yapmanın arayışı içindeyiz.